Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için A yüz bir markete haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Bambu kapaklı çay demlik iki yüz on dokuz lira fiyatı. Şöyle kare borcam tencere diye geçiyor. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Şöyle. Şöyle. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Altılı Aura çay tabakları iki yüz on dokuz lira. Şöyle. Fiyatları iki yüz on dokuz lira. İkili tavalar gelmiş beş yüz yirmi dokuz lira fiyatları. Şöyle. Fiyatları beş yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe meşrubat bardakları yüz yetmiş dokuz lira dörtlü bir şekilde. Şöyle. Borosilikat fincan altılı yüz on dokuz lira fiyatları şöyle. Gayet güzel. Şöyle saatler gelmiş yüz altmış dokuz lira fiyatları. Şöyle saklama kapları gelmiş yirmi iki lira fiyatları şöyle. İki bölmeli. Fiyatları yirmi iki lira. Şöyle mikser kabı diye geçiyor. doksan beş lira fiyatı. Şöyle bir de beyaz olanı var. Fiyatları doksan beş lira. Erkek ayakkabı kutusu elli dokuz lira fiyatları. Şöyle altılı çay bardakları yüz kırk dokuz lira. Has cevher tencere seti sekiz yüz kırk dokuz lira üçlü bir şekilde şöyle. Büyük boy, şöyle orta boy olanı var. Şöyle bir de küçük boy olanı var. Fiyatları sekiz yüz kırk dokuz lira. Şöyle. Şöyle kuplu bardaklar fiyatları seksen dokuz lira. Şöyle kaşıklı baharatlıklar fiyatları on iki lira. Borosilikat bambu kapaklı yağdanlık fiyatı yüz seksen dokuz lira. Şöyle cam pipetli suluklar fiyatları doksan dokuz lira. Cam suluklar doksan dokuz lira. Şöyle. Şöyle lüminant kaseler kırk dört lira fiyatları. Şöyle bir de siyah olanı var.
Yalnız tabakları bitmiş. Şöyle tatlı tabağı da kırk dört lira. Şöyle emaye fırın tepsisi fiyatı yüz kırk dokuz lira. Aynı şekilde şöyle kek kalıbı da var. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Şöyle kristal tepsi yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Bir de böyle olanı var. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Takı kutuları yetmiş dokuz lira. Şöyle beyaz olanı da var. Fiyatları yetmiş dokuz lira. on dört liraya tek fiyatlı ürünler gelmiş şöyle. Şöyle kaşıklar var. Fiyatları on dört lira. Şöyle saklama kapları yetmiş dokuz lira fiyatları üçlü bir şekilde. Şöyle bir de yeşil olanı var. Paşabahçe oval tabak fiyatı seksen dokuz lira. Şöyle erkek gömlekleri üç yüz yetmiş dokuz lira. Bebek montları üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle desenli termoslar seksen beş lira fiyatları. Şöyle. Şöyle kadın botları yüz yirmi dokuz lira fiyatları. A yüz bir market tekstil ürünlerinde indirim yapmış. Siz de bulunduğunuz bölgelerde bakabilirsiniz. Kilimler iki yüz kırk dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya. Yatak örtüsü üç yüz doksan dokuz liradan iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Tek kişilik yatak örtüleri yine aynı şekilde yüz elli dokuz liraya düşmüş. Pamuklu çift kişilik battaniyeler iki yüz doksan dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Biri kırmızı, biri yeşil.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.